Anadolu Kangal Koyun sayfası, Anadolu Çoban Köpekleri YouTube sayfasına yepyeni bir videoda yine birlikteyiz. İmamkulu'dayız arkadaşlar. Kayseri Tomarza İmamkulu Ramazan'ın çiftliğinde, mekanında. Önce bir koçlara bakalım, köpeklere bakmadan önce. Wow, Ramazan, şu en yüksek koç 15'e mi verdin şimdi?
Evet abi.
Ulan ne koçmuş ya. Şundaki kafa şunda olsaymış bu 100 lira edermiş ya. İnan çok yükselmiş ya. Duruş da öyle baksana.
Onlar biraz çekikti. Yeri iyi diye.
Allah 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 Allah. Kaç yaşında bu koç Ramazan?
Allah var arada.
Kurbana mı kesecek adam, damızlığa mı aldı?
Kurban ya.
Ulan çok güzel damızlık var da gözü gitmiş ya Ramazan.
Biraz yaşı var.
Ramazan göz möz gitmiş, hayvanlar hep telef olmuş, eşek de bir şekilde ya.
Şey ya işte yerin darlığından
Atlar mı bu bir daha koyunları? Atlamaz herhalde.
yok atlamaz abi, bitti o iş.
Göz möz hep gitmiş ya.
He.
Telef etmişsin Ramazan ya.
Şunlar iyi. Bunlar daha bire katılacak.
Bunlar toklu mu, bunlar koç mu?
Şu bire katılacak. Bunlar tilki katılacak. Bu da şişek.
Allah Allah.
Daha geçen senenin kuzusu.
Bunların fiyatları ne istiyorsun Ramazan?
Vallahi abi şu hariç 15 lira veririm üst üste. Şu hariç.
Şunlar üçün şu an onu kaça verin?
Evet. Allah 18 lira diyor.
Niye onu 18 diyorsun abi?
Bu damızlık.
Ben birçok böyle malcı gezdim, senin gibi ayağı yere basan normal fiyat isteyen yeni görüyorum abi oyuncu. Bunlara varsak şimdi birkaç tanesinin altı 30, 40.
Ya ben
Şaka gibi fiyatlar isterler ya. Biraz bakımsızlar ama.
abartıyorlar abi şimdi herkes. Malın bir değeri var. Ha şunlar var.
Gel şu köpeklere bakalım şimdi Ramazan. Yerlerde yağmur çok yağdı mı yağmur buraya?
2 gün yağdı maşallah.
Ulan bu İmamoğlu da ne İmamoğlu be. Çok güzel yaylım alanı var arkadaşlar. Dağlara baksana. Muazzam yaylımı var. Ramazan, malda çok mu burada? Eşya götürdük ama. Neredesin hani? Ha? Oo. Köpeklere bak.
Şunun ayağını kırmış. Ne basmışsın? Sardım ya.
Ramazan bunun anaları nerede bunların?
Anaları ver işte.
He? Ramazan bunlar kangal mı oluyor şimdi?
Allah.
Bunların fiyatları ne Ramazan bu şekilde? Bak fiyatları ne bunların abi?
Nasıl? Allah değişiyor abi.
Kaç liradan başlıyor?
Ne bu abi?
Gölgeden göremiyoruz ki. Köpeklere bak, ayağında kırılmış biri. Allah Allah. Ne çağla tutmuş be.
Aha bunlar iyiymiş Ramazan. Aha. Bunlardan mı satıyorsun Ramazan?
Aynen. Yetişti.
Bak bana ya. Bunlar kupay mı?
He.
Tavşancıl mı keklik mi?
Tavşancı bunlar.
Hmm. Analar hangisi bunların?
Anasını kurt yedi geçen bayramdan bir gün önce.
Çok büyür mü bunlar Ramazan?
Yok fazla büyümez. Ben olmuş ya.
Ne kadar fiyatlar abi bunların? Şunlar niye küçük, şu büyük?
Vallahi öyle satmıyorum da geçen bir arkadaşı kıramadım. Kuzularla değiştik, iki tane kuzu aldım.
İki kuzumu aldın bir denesine.
Aynen. Yok iki tane verdim, iki tane aldım.
Kuzu ya. Yani aşağı yukarı 8 liraya mı geliyor?
Şundan sonra vallahi bilmiyorum ki.
Çok para Ramazan ya. O zaman itik koyunu bırak. Bunlar niye bu biri büyük biri küçük Ramazan?
Anaları farklı.
Nasıl anaları farklı?
Bu başka ettim, o başka ettim.
Bu daha büyür değil mi şu? Şu enik daha.
Büyüyor daha.
Şunun kadar olur mu bunun?
Daha bir şunların eş.
Şunlar büyür mü?
Onlar büyüyor daha da. İkişer aylık o.
Bayağı büyürler. Allah Allah. Ulan Ramazan ne kupaylarmış. Koyuna gidiyor mu bunlar?
Gider. Zaten bizim oyunda süper kurda
Bunlar boyu bilir yani.
acayip
Şunlar yemeğe düştüler mi?
düştü düştü.
Ramazan.
Analarını geçen bizim arkadaşa verdim getir.
Ramazan güzel kupayların varmış ya. Bende 3 tane köpek var da. Bunlar çok şeye benziyor ya. Ne derler?
Orijinal ha.
Ne bunlar Ramazan?
Bunlar tavşancı şey ya.
Tavşancı kupay ha? Bunları Ramazan böyle hediye de ediyor mu?
Savgi kırmaz. Nasıl?
Hediye falan da.
Vallahi bunlar edecek kişi kalmadı da çok ettim.
Adamına göre de verebiliyor diyor. He?
He. Şimdi adamına göre değil de bazı işleri biliyorsun. Ektiğin gibi biçemediğin yere bir daha işim olmaz.
Abi bunların yediği ekmek, yem, şunlar büyüyecek, adam olacak, birisi ölecek, 3-4 tanesi, bir ikisi ölür.
Acayip ha. Ha bak ayağı kırıldı. Yarın Deverli'ye götüreceğim mesela. Arka...
Kiminle çalışıyorsun? Hangi veterinerle?
Vallahi öyle şey genelde kendi işimi kendim görüyorum ha. Veteriner işim yok.
Develli'ye götüreceğim dedin.
Onu öyle bir götürmeye çalışıyorum. Şu Ali abi var ya.
Abi uyuyor mu?
He.
Niye Atakan'ı da iyi yapar aslında.
Onu bilmem ki. Ben onun
O şeyde melek girmezdi. O çok güzel bakar köpeklere. Ona götürsen ona. Onun da var bizim sayfamızda kanalı.
hayvanın ayağına inek basmış herhalde.
O hemen sarar.
Hmm.
Melek Girmez'in sağ tarafında bir yer daha var ya, Haçdağı'na doğru.
Evet.
Hemen orada dükkanı var Atakan'ın.
Aslında kendi ben kırığı çıkığı acayip sararım.
O da köpekçi. İyi köpekleri var. Yap o zaman. Ama onun alçı.
De işte şu alçılı bez var ya ondan kalmamış.
Hı. Peki Ramazan kaç tane bir tane daha geliyor oradan ya?
4 tane. 10 taneydi verdim.
Ama merakım var. Hani öteki şunların anasını vereceğim ben. Babasının anasını göster bana.
Babası yok. Babası bizim arkadaşın orada da hani.
Kaç? Ramazan hiç bir metrelik it gördün mü sırt yüksekliği?
Gördüm abi yine.
Nerede gördün?
Ben de.
Hani nerede? Bir metre.
Gitti tabii.
Hani nerede?
Gitti verdim.
Ya bırak Ramazan bir metrelik it görmüş.
Kim?
Kime verdin?
Ben verdim. İti bir gör.
Nereye verdin?
Vallahi arkadaş hediye ettim gitti.
Ya nasıl adamsın Ramazan ya? Kime verdin? Hangi şehirde söyle bana.
Vallahi şehrim kaldı ha.
Köyde. Hangi köyde?
Bizde kim?
Bak avcılar çok yalan söyler. <laughs> Avcılar.
Yani bilen bilir daha.
Defineciler de öyle. Tam hazineyi bulurlar, cin götürdü derler.
Yok. Beni
Onların yalandan da yakalayamam. <laughs> Bak bu işçiler de <laughs> 1 metre sırt yüksekliği.
biz yeni yalanını bulamam.
Nereye verdin?
98 santim 1 metreye yakın işte.
Hangi şehre verdin? Nereye verdin köy möy?
Vallahi Kayseri'nin bir köyüne gitti de. Oradan gel istersen ha. Ya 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 ya. Ya ya ya.
Çoğu kuzular mı senin Ramazan?
Ha.
Satlık olanlar onlar.
Orada da var. Kuzular içeride de onları koy.
Koyun mu? Koyunlarda mı satıyorsun Ramazan?
Koyunları sattım kurbana da.
Kurbana verdin. Kaçardan verdin?
Kurbana kadar ben yaydım da.
Kaçardan verdin?
Ya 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 ya.
Hepsini verdin mi kurbana?
Bir 15-20 tane kaldı.
Nasıl böyle millete mi veriyorsun burada? Yoksa
Vallahi Sarıkaya, Saracık o yanını verdim hep.
ikişer üçer alırlar yani. Allah Allah. İyi çevre var o zaman sende. Biliyorlar yani.
Biliyorum ya. Ya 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 ya. Üç. Daha nasıl olacak?
Ha nerede? Ha şu mu?
Anası bile 80 santime geçti.
He.
85 santim.
Allah Allah. Şu. Çok da öyle bir çağrı Ramazan.
Ya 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 ya.
Şu da babası mı? Ramazan totun faydası oluyor mu köpeğe?
Bura?
Totun faydası var mı köpeğe?
Olur ya, olmaz olur mu?
Bende iki tane var, birbirlerine yonuşuyorlar takınca.
Birbirlerine düşerse sıkıntı.
Tot sıkıntı değil mi?
Hı.
O var mı 80 santim? Yok ya Ramazan.
Var abi. Gel yakından.
Şunu bir çekeyim de arkadaşlar izlesin. Kaç yaşında Ramazan bu?
Ya onun 11 ay.
Allah. Güzel köpeğiymiş.
Gel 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 gel.
Ramazan şöyle uzaktan bir zoom yapayım ona ya. Normal dişiymiş ya. Babası iyi olmuş. Gel abi.
Babası vardı arkadaşım. Ha şu da iyi de o biraz sırtlan tipi.
Ha o. O da güzel bir itmiş ya Ramazan.
O acayip kurtçul bunlar. Yani kalmasına rağmen gür.
İşte kurt gördün mü dağlarda Ramazan?
Çok
Neyle bakan sen bunlara?
Allah arpa unu yiyorum.
Başka?
Mama getiriyorum. Bayat ekmek.
Bayat ekmek mi yiyorlar, arpa unu mu yiyorlar?
Arpa unu, arpa unu.
Ha, neyle pişiriyorsun arpa ununu?
Arpa unu oluyor.
Neyle çeviriyorsun?
Vallahi azıcık süt katıp da karıştırarak sobanın üstünde pişiriyor ateşini.
Süt, su. Değil mi?
He.
İyi yiyorlar mı?
Acayip. Ha şöyle baksana anasız büyüdü.
O zaman arpa unu çok faydalı diyorsun yani.
Olmaz olur mu? Şuna Mamiyenin büyütse adam oyuna giden it bile bu kadar olmaz yani.
Arpa ununu nasıl yapıyorsun arpa ununu bilmeyen arkadaşlar da duysun sen Ramazan.
Şöyle bile oyuna gidiyor yani. Vallahi suyu katıyor sobanın üstüne.
Su katıyorum. Mesela atıyorum 3 kilo yani bir iki çamaşır tası arpa ununu koydum. Bir leğenin içine. Bir çamaşır tası su.
Vallahi bir o kadar da aşağı yukarı su katacağım.
İki çamaşıra iki. Birebir yani.
Aynen bir çamaşır suyu da süt kattın mı süper oluyor.
Süt katacağım. Süt, su karıştırıyorum.
Aynen.
Bunları pişiriyorum. Tuz.
Tuz atacağım. Tuz.
Tuz pek tavsiye etmezler köpeğe.
Tuzsuz olmaz ha.
O zaman yemiyor.
Vallahi biz tuzsuz yemiyor ha. Kokuyor.
Tuz atacaksın.
Aynen.
Öyle yaptığın zaman güzel doluyor köpekler.
Arpa onu yani.
Aynen.
Nerede çektiriyorsun arpayı?
Bakırdan'a götürüyor.
O taşlı kayalı olmuyor mu?
İndirelim.
Bakırda böyle atmıyor pat diye.
Yok atıyor var.
Ha.
İkisinde de var.
Değerli arkadaşlar, şu neymiş Ramazan?
Bu da onun kardeş.
Pek şey olmamış yani. Bu da mı sırtlan tipi dediğim bu muydu az önceki?
Bu ha aynen.
Sırtlan tipi ne oluyor Ramazan?
Vallahi şey ya aynı tipsiz.
Ayaklarında da mamuzlar da varmış. Sırtlan gibiymiş hakikaten ya.
Hı, tipi aynı şey o şekil. Da bu acayip şeyi var. Çene kuvveti var ama.
Allah Allah. Şu an
Burada çok güzel gidiyorlar. Koyunu sattık zaten köpeklerde.
gidecek diyorum.
Yok gitmez bunların ikisini bakarım.
Tamam.
Şuna da bak.
Ya şu eşeğe bakalım şöyle Ramazan son olarak. Değerli arkadaşlar, sayfamıza videomuzu izlediniz. Anadolu Çoban Köpekleri YouTube sayfasında bir başka videoda yeniden görüşebilmek umuduyla Ramazan'ı ziyaret ettik. Ramazan'dan şu eşeği aldık. Eşek gebe gibi geliyor. Ramazan'da 5 aydır var. Ben buna gebe olma ihtimali veriyorum. Ya çok yaşlı ya gebe eşek. Ramazan. Nereden bileceğiz eşeğin gebe olduğunu?
Vallahi bilmiyoruz abi şimdi ne desek ki.
Meme bırakır mı bunlar da geçiler gibi, inekler gibi?
Şimdi tam.
Ramazan teşekkürler.
Vallahi.